Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan kanala abone olabilirsin ve bugün seninle konuşacağım konu gaslighting. Kelime olarak aslında bir tiyatro oyunundan gelmektedir. 1938 yılında sahnelenen Gaz Işığı oyununda Jake her gece gaz lambasının ışığını söndürür. Eşi Bella bir gün kocasına ışığın her geçen gün daha az yandığını söyler. Ancak Jake bu gerçeği reddeder ve eşini suçlar. Karısının bunu rüyasında gördüğünü, onun bir akıl hastası olduğunu iddia eder. Bella kendinden ve akıl sağlığından şüphe etmeye, kendi gerçekliğini sorgulamaya başlar. Gaslighting temelde psikolojik bir manipülasyon biçimidir. Bu manipülasyon türünde mağdur, karşı tarafın söylem ve davranışları sebebiyle hafızasını, düşüncelerini, ruh sağlığını ve algılarını sorgular. Muhakemesinde bir eksiklik olduğunu düşünmeye başlar. Bir süre sonra da buna inanır. Çünkü etrafında onu sürekli eleştiren, hatalı olduğunu söyleyen, eksik hissettiren, kusurlarını yüzüne vuran biri vardır. Genellikle bu manipülasyona seni maruz bırakan kişi sevdiğin ve güvendiğin biri olduğu için yaşadığın durumdan daha fazla etkilenirsin. Normalde hissetmeyeceğin duyguları hissedersin. Gaslighting, karşı tarafı aşağılanmış, suçlu ve zayıf hissettirerek kişisel çıkarları için kendinden şüphe uyandırma ve karşı tarafı kontrol etme çabasıdır. Romantik ilişkilerde manipülatif birey bunu genellikle 3 aşamada uygular. İdealize etme, değersizleştirme ve gözden çıkarma. Önce ilişkinin mükemmel olduğu izlenimini yaratır ve kendine hayran bırakır. Ardından en zor evre olan değersizleştirme aşamasına geçer. Eskiden hayranlık ve büyük saygı duyulan kişi artık sorunlu ve başarısız olarak nitelendirilmeye başlar. Son aşama gözden çıkarma evresidir. Mağdur terk edilir ve manipülatif kişi yeni arayışlar edinir. Araştırmalar ve bulgulara göre bu psikolojik manipülasyon tekniği farklı şekillerde uygulanabilir. Gaslighting'e uğrayan kişi durumu fark ettiğinde manipülatör onun yanlış hatırladığını ve aklının yerinde olmadığını söyleyerek mağdurun algılarını manipüle eder. İkinci yöntem daha fizikseldir. Örneğin gaslighter, yani gaslighting'i yapan kişi evdeki bir eşyanın yerini değiştirir ve daha sonra tekrar asıl yerine koyar. Mağdur eşyayı önceden yerinde göremediğini fakat şimdi yerinde olduğunu söylediğinde manipülatör eşyanın her zaman yerinde durduğunu ve sorunun onda olduğunu belirterek mağdurun akıl sağlığını sorgulamasına zemin hazırlar. Diğer yöntem ise kasıtlı olarak bir olayın ayrıntılarından haberi olmayan manipülatörün mağdurla sanki bu detaylardan daha önce bahsetmiş gibi konuşması ve mağdurun hafızasında bir sorun olduğunu hissettirmesidir. Manipüle ettiği kişiyi şimdi de unutkanlık ve hafıza sorunlarıyla suçlamaktadır. Gaslighting terimi günümüzde daha çok ilişkilerin duygusal olarak sorunlu yönlerini ifade etmek için kullanılıyor. Bir tarafın diğerine üstünlük kurması, karşı tarafı kötü hissettirmesi, sürekli çarpıtması, duygularını görmezden gelmesi ve ilişkinin tek hakimi olması bu tanım kapsamına giren durumlardan sadece birkaçıdır. Duygusal açıdan sürekli eksik, hatalı ve sorunlu hissettirilen kişi bir süre sonra bilincini ve kendi iradesini kullanamaz hale gelir ve tam bir teslimiyetle hayatına devam eder. Gaslighter tüm kontrolü eline alır ve ilişkideki her kararı vermeye başlar. Aslında bu kişinin amacı karşı tarafın kişiliğini ve yaşamını kontrol altına almak ve onu istediği gibi manipüle etmektir. Bu kontrol o kadar ileri seviyeye gider ki mağdur kimliksizleşmeye başlar. Bir birey olduğunu, sınırlarını, karakteristik özelliklerini, yaşam amacını yani kendini unutur. Gitgide kendine duyarsızlaşır. Bu kişilerin narsistik kişilik bozukluğuna sahip olduklarına dair araştırmalar da mevcut. Bu kişilik bozukluğuna sahip olanlar kendilerini yüce ve önemli görür. Bu nedenle çevrelerinde ve kurdukları ilişkilerde daima kontrol etmek, önemli görünmek, ilgi odağı olmak ve değer görmek isterler. Karşıdakini kendine bağımlı kılmak için ellerinden geleni yaparlar. Mağdurun duygu, düşünce ve arzuları narsist için pek de önemli değildir. Önemli olan karşı tarafın düşünce ve eylemlerini kontrol etmek, şekillendirmek, onu çevresinden izole ederek kendisine bağımlı hale getirmektir. Gaslighter narsistler her ne kadar kendilerini çok değerli ve güçlü görseler de aslında kırılgan bir benliğe ve özgüvene sahiptir. Bu duygularını örtbas etmek için de karşı tarafı manipüle etmeye ve kontrol altında tutmaya mecburdurlar. İlişkin konusunda sürekli kafan karışıyor ve kendine sık sık yanlış mı yaptım, acaba hata mı yapıyorum diye soruyorsan, yaptığın tüm tartışmalardan dolayı suçlanıyorsan, sürekli eksik hissetmeye başladıysan, özür dileyen hep sensen, duyguların dışlanıyor ve görmezden geliniyorsan, kavgalarda haklıyken bile kendini savunamayacak kadar yorgun oluyorsan, yaşadığın durum tam da bu kavramdır. İlişkinin geleceğine dair hiçbir umudun kalmaz. Partnerin seni incitir, sana bağırır veya hakaret eder ve sen bunun için bile suçlanırsın. Örneklerden ziyade gaslighting yaparken sıklıkla kullanılan cümleleri de gözden geçirmekte fayda var. Bunları sık sık duyuyorsan ilişkini yeniden gözden geçirmelisin. Böyle bir şey olmadı, uydurma. Katılmıyorum. Bunlar senin fantezilerin. Sana bunu söylemedim. Rüya görüyorsun. Herkes senin bir yalancı olduğunu söylüyor. Abartıyorsun. Böyle bir olayı hiç yaşamadık ki. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Seni asla incitmeyeceğim. Sen benim için çok değerlisin. O sözleri öfkeyle söyledim. Bu cümleleri duya duya ama çok defa duya duya zamanla kendine acaba çok mu hassasım diye sormaya başlarsın. Çoğu zaman kafan karışmış, hatta delirmiş gibi hissedersin. Partnerinden sürekli farkında olmadan özür dilemeye başlarsın. Hayatın uzaktan çok iyi gözükürken, bu kadar çok iyi şeye sahipken neden hala mutlu olamadığını ilk etapta anlamayacaksın. Partnerinin davranışları için sık sık arkadaşlarına ve ailene bahaneler uyduracaksın. Kendini arkadaşlarından, hatta ailenden bile bazı şeyleri saklarken bulacaksın. Bir şeylerin son derece yanlış olduğunu biliyorsun fakat ne olduğunu asla tam olarak ifade edemiyorsun.
Aşağılanmalardan ve çarpıtmalardan kaçınmak için yalan söylemeye bile başladın. Basit ve temel kararları vermekte sorun yaşıyorsun. Eskiden çok farklı bir insan olduğunu düşünüyorsun. Gaslighting'i uygulayan partnerin son derece profesyonelce hareket edeceği için gaslighting'e maruz kaldığını fark etmenin her zaman kolay olmayabileceğini unutmaman gerekiyor. Bunu fark ettiğin anda seni olumsuz anlamda manipüle edecek bu tarz kişilerden korunmanın en temel yolu kendi çizgini ve sınırlarını çekebilmendir. Karşı taraf bunu yapmaya devam ederse o kişiyle ilişkini sonlandırmalısın. Çünkü partnerinin ruh hali pek de sağlıklı olmayabilir. Aynı zamanda senin sağlığını düşürmeye de başlayacaktır. Bu kişiye profesyonel olarak destek verebilecek kişi sen değilsin. Eğer bunu yapmaya başlarsan geçmişten daha kötü yerlere gideceksin. Bu sefer sürekli ona hizmet eden taraf olacaksın ki bu seni daha kötü bir hale çekecektir. Her iletişimde bir manipülasyon şüphesiz ki olabilir. Ancak ikili ilişkilerde, daha çok duygusal ve romantik ilişkilerde kişiler ilişkiye başladıktan sonra birbirleri üzerine taktik veya manipülasyondan ziyade güzel ve temiz duygularla devam etmelidir. Çünkü ilişki dediğimiz şey temelinde taktikler üzerinde değil, güzel duygular üzerinde devam edilmesi gereken bir şeydir. Güzel ilişki yaşaman dileğiyle sevgiler, hoşça kal.